Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi su suyu kayanlara geçersin de
Kayacaksın.
Hı hı.
Kay bakalım, bir izleyek bakalım nasıl kayıyor. Ha. Gelemem ben, ben oralar küçük. Aha. İzliyoruz. O ne? Oo, güzel hareket.
Bir daha kayıp. Baba.
Sıra hangi renkte?
Mavi de.
Mavi de. Mavi, işte bu kadar. Geçelim, sıra kalın boruda. Bütün borulardan kayalım. Borulardan kayalım, kaymayalım, kayalım.
Baba bir boyun önüne geç.
Yeşilde mi? Buradan görebiliyorum. Devam et, kay bakalım. Aha, küçük kız da geldi. İzliyoruz. Hop, oradan çıktı, buradan geldi. Aha.
Ne?
Şimdi geldik mi zor boruya. Boruya geldik, boruya. En kalın boruya. Aha. Çekiyor, video çekiyoruz biz. Hadi kay bakalım Kataman.
Şimdi kahvaltıda.
Kırmızı. Uuu, güzel. Sıra hangisinde?
Sayın boyu.
Oo, bu kırmızıdan da öte. Kıpkırmızı. Uy. Ulan ben de kayasım geldi. Ben de kayarım ha. Üstüme gelmeyin ha.
Ben şimdi sen boyu sen kayacağım.
Her taraftan kaydırak yapmışlar.
Çek çek.
O borudan kayma, kalın o boru. Hadi bakalım. Hadi kay. Kay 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 kay.
Allah. Ben çekeyim. Hadi. Dur ben çekeyim ben videoyu.
Sen çekemezsin, sen daha küçüksün. Küçükler video çekemez, kayar sadece.
Düşer.
Geliyorum o tarafa. Geldik. Hadi bakalım. Oo. Hadi bakalım son kayışların. Kay bakalım.
Bir daha.
Ana şurada bir at mı var? Ne o?
Motor.
Motor mu at mı? Ata da benziyor, motora da benziyor. Çalışıyor mu?
Yok.
Düşme ha. Bozuk gibi lan o.
Evet nasıl?
Bozuk oğlum, düşersin, dur binme, boş verin.
Oy oy.
Tamam.
Oy.
Düşersin, kafanı vurursun.
Allah.
Gel in ondan.
<laughs> Duydum.
Bozuk. Bozulmuş motor.
Evet.
Kim bozdu lan motoru? Gidelim mi? Yavaş, acele etme. Evet, son kayıyor ve
Baba bir
Kaldık oğlum, hepsinden kaydık. Hadi bir şey diyor mu? Bak bakayım.
Videomuza like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın.
<laughs> Ne yapmayı?
Zil tuşu var ya, abone de.
Ha, beğenmeyi unutmayın mı diyor. Aferin be. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.